Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber oyunun en iyi altı tane e, top çevirme oyunu dizilişini bugün sizlere göstereceğim. altı tane oyunun en güzel top çevirme oyunu dizilişini göstereceğim. Bu sabahın ilk videosu ve akşam altıda bir video daha atacağım. Onda da oyunun en iyi altı tane hızlı kontra atak dizilişini gösteririm arkadaşlar. E, altmış gündür video çekmediğimiz için günlük iki videolara başladık. Sizin için daha iyi olacaktır. Sabahlar ya altı tane hızlı kontratak dizilişi ya da altı tane top çevirme oyunu dizilişini atacağım. Akşam ise yani diyelim sabahla altı tane oyunun en iyi hızlı kontratağı paylaştım. Akşam da o altı tane oyunun en iyi top çevirme oyununu paylaşacağım. Orta kafa gol öyle yardıracağız gidiyoruz arkadaşlar. Zaten bir haftalık tatile girdik. Vaktimiz de çok. Sizlere bol bol video atmaya çalışacağım. Şimdi sizi fazla sıkmadan ilk dizilişimizle başlayalım. İlk dizilişimiz için temel takım kısmından Avrupa'ya gideceğiz. Süper Toto Süper Lig'e. Oradan da Fenerbahçe'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bu dizilişimiz Jorge Jesus'un değişik bir dizilişi arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten. Bir dakika. Bunu bozmuyorum. Bu benim as kadro. Şundan devam edelim. Ha, dizilişi değiştir. Varsayılan üç bir dört iki dizilişi arkadaşlar. Şunlar şöyle. Şöyle bir yer değiştiririz. Tamamdır. üç bir dört iki. Üçlü stoper hattının ilerisinde bir tane defans ortası, iki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, ileride de iki tane santrafor hattı var. Top çevirme oyunu için, hızlı kontratak için ve arkadaşlar ee, orta kafa gol için çok ideal bir diziliş. Kanatlardan orta kafa gol yapılabilir. Ortalardan da tiki taka yapılabilir. Bunlar da ofansif orta sahaya dönmüyor maalesef. İsterseniz bunları dos yaparsınız. Defansif oynarsınız arkadaşlar. Ama tavsiye etmem, zaten diziliş defansif. Şimdi geçelim ikinci dizilişimize. Ee, altmış gün aradan sonra günlük videolara başladık. Sizden arkadaşlar bu videoya altmış like bekliyorum. Atarsanız sevinirim ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Boş yapıyorsunuz demişsiniz. O yüzden hiç video ara vermeden devam edeceğiz. Güney Amerika, Japonya. Dur dur. Asya Okyanusya, Japonya ikinci lig. Ee, bir saniye. Büyük ihtimal şu olması lazım. İkinci takımı seçiyoruz. Ve bu dizilişimizde nasıl bir diziliş bakalım arkadaşlar. Oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan dört üç üç dizilişi. Ha, bu diziliş de güzeldi. Bir göbek çekelim. Şöyle. Şöyle de yer değiştirdiler mi? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dört üç üç dizilişi. Bunlar ofansif orta saha oluyor mu? Olmuyor büyük ihtimal. Ortada olacak mı? O da olmuyor. Ee, dörtlü stoper hattının ilerisinde arkadaşlar Bu biraz şey olmuş. Şunu bir düzenlemem lazım. Sağ bek şöyle. Ha. dört üç üç diziliş arkadaşlar. dört stoper hattının ilerisinde iki tane, üç tane göbek var arkadaşlar. Onun da ilerisinde sağ açık, sol açık ve santrafor var. Bu diziliş arkadaşlar top çevirme, tiki taka için çok uygun bir diziliş. Orta kafa gol yapabilecek misiniz? Bunda pek olmaz gibi ama sağ açığa orta açabilen bir oyuncu koyarsanız belki olabilir veya sola. Dediğim gibi bu da güzel bir diziliş. Geçelim diğer dizilişimize. Arkadaşlar e, yorumlar kısmına ne hangi videoların gelmesini istiyorsanız bırakın. Ve arkadaşlar bir arkadaşımız oyuncu nasıl yükseltilir yazmış yorumlar kısmına ve bu akşam düzenli ve yüksek seviyeli nasıl oyuncu yükseltilir diye bir video çekeceğim. Çok kolay arkadaşlar, bir tane uygulama sayesinde nasıl olduğunu bilebiliyorsunuz ve bu akşam onu paylaşacağım Allah izin verirse. Şimdi geçelim üçüncü dizimize. Avrupa, İtalya Ligi, İtalyan Ligi, ee, ha buldum. Bu arkadaşlar Piamonte B N seçiyoruz. Gidiyoruz şimdi e, eFootball World e, oyun planı diziliş değiştir. Varsayılan üç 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 bir diziliş arkadaşlar. Bu da güzel bir diziliş. Şöyle şunu şuraya çekeriz. Bunu sağ kanata çekeriz. Hemen bir düzenleyeyim arkadaşlar. Sağ kanatta da Mbappe'yi alırız. Bu da güzel bir diziliş arkadaşlar. üç üç bir dizilişi. Ee, üçlü stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha. Bunu ön libero seçmeyi unutmayın. Ön libero defansla bir oynar arkadaşlar. Orta sahayı geçmez. İki tane göbek, sağ kanat, sol kanat, bir tane defansif orta saha, bir tane de santrafor. Bu diziliş genellikle hızlı kontratak, top çevirme oyunu ve orta kafa gole yatkın bir diziliştir. Orta kafa gol en iyi bu dizilişte yapılır denebilir. Buradan vurursunuz bu vurur, buradan vurursunuz bu vurur. Dediğim gibi güzel bir diziliş. Şimdi geçelim dördüncü dizilişimize. Ee, dediğim gibi bu videoya kanala abone olmayanlar olsun arkadaşlar. Çünkü iki bin abone olacağız. altmış gün sonra tekrardan iki bin, bin abone atladık ve iki bin abone olacağız. Belki size iki bin abone, abone de çekiliş yapabilirim. Şimdi arkadaşlar e, nereye gidiyoruz? Güney Amerika'ya gidiyoruz. Oradan Brezilya ikinci lige gidiyoruz. Oradan da arkadaşlar bakayım bir dakika, bir saniye. Biraz aşağı ineceğiz. Şu, şu takımı seçiyoruz arkadaşlar ve geri geliyoruz. Oyun planında bakalım dizilişimiz nasıl bir diziliş. Diziliş değiştir. Varsayılan dört iki bir üç diziliş arkadaşlar. Bu bunun ofansif orta sahaya çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar dörtlü stoper hattının ilerisinde şöyle çekeyim. Şunları bir düzenleyeyim bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Hı. dört stoper hattının ilerisinde bir tane defansif orta saha, iki tane ofansif orta saha, sağ açık, sol açık, bir tane de santrafor. Görmüş olduğunuz gibi sağ açık, sol açık ve ofansif orta sahalar geride arkadaşlar. Bu dizilişte e, bunun bir tane de burada var arkadaşlar.
Yok, yanlış olanı seçtim. Bir tane de burada var. Bakın bir buna bakın. Bir de dizilişi değiştir. Varsayılan yapalım. Bir de buna bakın. Bunda geride arkadaşlar biraz daha ofansif bir diziliş. Orta kafa gole yatkın. Hızlı kontratak, top çevirme hepsi yapılabilir arkadaşlar. Diğer dizilişimize geçelim istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar gelelim beşinci dizilişimize. Japonya'ya gidiyoruz. Ekstralar, kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım. Ee, dediğim gibi abone olmayanlar olsun. Son otuz abone falan kaldı arkadaşlar. Ee, şeye, iki bin aboneye ve bu videoya beni seviyorsanız bir altmış like atmanızı öneririm. Şimdi Asya Okyanusya'yı seçiyoruz. Galiba ee, Japonya birincilikte. Bir bakalım burada mı? Biraz aşağılara inelim. Biraz daha. Burada değil. Büyük ihtimal Japonya ikinci ligde bu diziliş. Asya Okyanusya Japonya ikinci lig. Ee, evet buradaymış arkadaşlar. İkinci ligde sonuncu diziliş. Gidelim. Diziliş nasılmış bakalım. Oyun planı, dizilişi değiştir. Varsayılan bu diziliş üç iki dört bir dizilişi. Bakalım şöyle şöyle şöyle. Ha, tamamdır. Yok tamam diye şu anlık. Şöyle yaparız. Buna da bunu çektik mi? Tamam. üç iki dört bir dizilişi. Ee, üçlü stoper hattına iki tane yapışık defansif orta saha. Bunları ön libero olmasına dikkat edin. Ön libero defansla bir oynar. Bu da Casemiro olması lazım. Bunda tam orta saha var. Bunun yerine nerede Casemiro? Biraz aşağılarda olacak. Evet. Casemiro ön libero defanstan ayrılmayacaktır. Casemiro'yu alıp koyarsanız Thiago'yla işte bu ne? Fabinho. Fabinho'yla daha iyi oynar. İşte üçlü stoper hattının ilerisinde iki tane defansif orta saha, ön libero yapacaksın. Sağ kanat, sol kanat, iki tane ofansif orta, bir tane de santrafor. Güzel bir diziş, orta kafa gol. E, hızlı kontratak, top çevirme, uzun top kontra hepsi oynanabilir bu dizilişte. Şimdi geçelim son dizilişimize ve sizi sıkmadan videodan uğurlayacağım. Dediğim gibi bu akşam atabilirsem videoyu size arkadaşlar oyuncular nasıl en iyi yükseltilir diye bir video çekeceğim. Yani oyuncuları bir uygulamadan nasıl yükselteceğinizi gösteriyor arkadaşlar. O uygulamayı bu akşam size tanıtacağım ve oyuncuları yüksek seviyeli ve takım oyun tarzında normal bir şekilde yükseltebileceksiniz. Şimdi geçelim son dizilişimize. Avrupa aşağı ineceğiz. Diğerleri hmm, galiba bu. Evet bu arkadaşlar. Bu takımı seçiyoruz ve bakalım nasıl bir diziliş. Dizilişi değiştir. Varsayılan üç dört üç dizilişi arkadaşlar. Bu daha yeni eklendi. Bunları defansif orta saha yapın. üç iki iki üç dizilişi.
Şunu bir değiştireyim. Heh, tamamdır. üç iki iki üç dizilişi. Üst stoper hattının ilerisinde iki tane defans orta saha, sağ kanat, sol kanat, sağ açık, sol açık, bir tane de santrafor. Dediğim gibi arkadaşlar, hızlı top, kontra, top çevirme oyunu. Arkadaşlar tiki taka hepsi yapılır bu dizilişte. Dediğim gibi akşam güzel bir video gelecek. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.